Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Butshot Chaos arkadaşlar. Herhalde bu e, ikinci upgrade'i. Yani normalde arkadaşlar biliyorsunuz e, fazla bir upgrade yoktu. O çünkü yeni çıkmış bir oyundu. Hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim arkadaşlar. Hemen açıklamaya baktığımız zaman da arkadaşlar buradan görüyorsunuz ki sekiz turda bir hayatta kalan olacakmış. Yani arkadaşlar herhalde sekiz tur atacağız ve o sekiz turun içinden sadece bir kişi hayatta kalacak arkadaşlar. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı ve eğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir arkadaşlar. O zaman hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyun girişimiz böyle. Ee, ve burada ayarlar ve krediler var ama arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi kilitli gösteriyor arkadaşlar. Ee, bu yanlarımızda da boş mermiler mavi, dolu mermiler ise arkadaşlar kırmızı olma şeklinde arkadaşlar. Ee, tek oyunculuğu oynayalım arkadaşlar. O bundan sonra da arkadaşlar ee, çok oyunculuğu da oynayabilirim arkadaşlar. Eğer iki like ve üzeri like gelirse arkadaşlar bunun çok oyunculuğu oyununu oynayacağım arkadaşlar. Eğer siz de severseniz tabii ki de e, şey de yapabilirim arkadaşlar. iki like üzerinde arkadaşlar çok oyunculu oynayacağım. üç like üzeri de arkadaşlar hem çok oyunculu oynayacağım hem de arkadaşlar orada gördüğünüz kolay, normal, zor olan yerlerden e, şeyini seçeceğim arkadaşlar. Normalini seçeceğim ve o zaman da normalini oynayacağız arkadaşlar. Kapıya bastık ve ilk oyunumuzda da böyle bir giriş vardı arkadaşlar. Biz buradan buna gidiyoruz ve silah yani Rus ruletine hoş geldiniz diyorum arkadaşlar. Aynen buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar e, kolayı seçtik. Zoru seçmedik. Buraya ismimizi yazıyoruz. Buraya Abdu diyelim. Hadi başlayalım o zaman kardeşim diyorum. üç tur olacakmış. Kolay seçtiğimizden dolayı herhalde arkadaşlar. Bayi'nin canı iki. Bizim de canımız iki. Bir dolu iki boş. Ee, biraz görüntü güzel olsaymış güzel olurmuş da. Şimdi bunu alıyoruz ve ilk önce kime sıksak? Kendime mi yoksa bayiye mi? Bayiyi de sıkmaya e, başlayalım kardeşim diyorum ve boş çıktı. Çok güzel. Ee, eğer Bana sıktı ve ben öldüm arkadaşlar. Ve benim bir canım gitti. Evet, şu anda tur bitmiş oldu. Ha, kendime sıkayım zaten. Bir dolu bir e, iki boş olduğundan dolayı. Sen bana sık ve boş. Evet. Şimdi üç dolu iki boşmuş. Tamam. Doldur kardeşlerim. Doldur kardeşim. Silahı doldur. Evet. İlk öncelikle bayiye sıkmak istiyorum kardeşim. İnşallah dolu olur ve yes. Bayicim bir canın gitti. Geçmiş olsun kardeşim diyorum. Ve aa, ne oldu lan? Bayi öldü ve ikinci tura geçtik arkadaşlar. Çok kolay bir şekilde ikinci tura geçtik arkadaşlar. Ama ben orada anlamadım. Ben nasıl? Hemen ben ona belki de vurmayacaktım. İkinci turda arkadaşlar herkesin dört canı oluyor ve e, bu sefer de arkadaşlar şeyler filan geliyor. E, aletler filan geliyor. Bu aletlerin içinde de itemler e, çıkabiliyor arkadaşlar. Altta da yazıyor zaten arkadaşlar. Büyüteç çıktı. Güzel. Mermiyi görebiliriz. Bundan sonra da içecek çıktı. E, pompalının içindeki e, şeyi boşaltabiliyor arkadaşlar. dört dolu bir boş. Bakalım. dört dolunun da dördü de bu arkadaşa gelirse mükemmel olur bu arada. Çok güzel. Ee, tekrar bizde herhalde. Ben ilk öncelikle... Aa, kilitledi beni. Şimdi büyüteçle arkadaşlar içindeki mermiye bakıyor ve bana sıkacak. Çünkü onun içindeki mermi doluydu. Evet. Şimdi bir tane daha bana sıkma hakkı var. Çünkü benim elim kelepçeli. O yüzden e, yine o sıkacak. Ben nasıl sıkıyorum? Elim kelepçeli ya. Kanka bu nasıl bir oyun lan? Neyse. Bir şey olmaz. Ee, bunu da bayiye sıkalım. Bakalım dolu muymuş? Evet, doluymuş. Bayicim bir canı kaldı. Geçmiş olsun canım diyorum. Ee, yani yapacak bir şey yok. Evet, kelepçe çıktı. Güzel. Kelepçe işimize yarayacak. İki dolu dört boş. Tamam. O bir dolu eğer buna gelirse mükemmel olur arkadaşlar. Çünkü üçüncü tura geçmiş oluruz. Ben bir tane bunu denemek istiyorum.
Aha dolu. Tamam. Geçmiş olsun bayicim. Üçüncü turda görüşmek üzere diyorum canım benim. Evet. Üçüncü tura geldik ve altı canımız olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar altı canımız var. Ama e, son iki canımız da e, değişik bir can. Yani e, paramparçık bir can. Görebilirsiniz diyecektim de bunlar ne? Kestere geldi. Kestereyle ben ne yapacağım? İlginç. Neyse. üç dolu dört boş ve e, ben bu üçünü de üçünü de buna yedirirsem bir canı kalmış oluyor. Yani Baycım ilk öncelikle sana sıkmakla başlıyorum canım. Geçmiş olsun. Sıra bende mi onda mı? Bayicim büyüteçle bakmaya karar verdi. Bakalım içi dolu muymuş? Ha, içi boştu herhalde. E, çünkü yani aa can doldurdu. Aa, aa içi bu, doluymuş da. Neyse yapacak bir şey yok. Bizde de elma var. Ama ne yazık ki yiyemiyoruz arkadaşlar. Çünkü elimiz kelepçeli. Ya yuh artık ya. Üç tane dolu vardı arkadaşlar. Bir tanesi bayiye gitti. İkisi de bana geldiğine göre arkadaşlar artık kendime doğru sıkabilirim. E, çünkü içi boş artık arkadaşlar. Ver kardeşim. Kendime sıkmak istiyorum. Ve evet. Yani dört tane boş olduğuna göre arkadaşlar ikisini harcadık. Geriye kaldı iki tane. Evet. Öbür turumuza geçtik. Bir tane kelepçe. Buraya geç. Bir tane daha kelepçe. Bunların hepsini kullanmamız lazım derken bir tane daha kelepçe, bir tane de içindeki mermiyi boşaltan şey. Yani içecek. Dört dolu dört boş. O zaman ee, bayicim hepsini sana sıkmakta fayda var diyorum. Ee, al bakayım bayicim sen bunu. Al. Aferin bayiciğime. Tamam bayicim al bakayım. Hadi aferin aslan kardeşime benim. Normal bir insan bir tane mermiye ölürken bunlar altı tane mermiye hayatta ölmüyorlar. Ben anlamıyorum. Yani altı mermiye nasıl ölmüyorlar derken arkadaşlar ee, şey yani arkadaşlar bu şekilde diyorum. Normal bir insan düşünün ve o insanda arkadaşlar ee, yani öyle birkaç tane mermi sıktığınız zaman direkt ölüyor zaten arkadaşlar. Da yani Kanka bende değil mi? Oh be, boşmuş. Güzel. Ben bunu alayım. Ya elim kelepçeliymiş. Hah. Bayiciğim inşallah sana vururuz ve ölürsün. Geçmiş olsun bayiciğim. Ve elma, elma da çıkmamış bayiciğimize. Şu anda dörde üç. Evet. Şimdi arkadaşlar e, malzememizi, malzemelerimizi aldık ama ne yazık ki ben daha da fazla bir şey alamadım. Çünkü envanterim doldu. Yine dört dolu, dört boş. Doldur kardeşim. sekiz tane mermi. Ben ilk öncelikle bu e, bunu yapmak istiyorum. Çünkü ilkini sana sıkacağımdan dolayı bayiciğim. İnşallah denk gelir diyecektim ve denk geldi. İki canı birden gitti arkadaşlar şimdi. Aa. İki canı gitmedi lan. Ha. Artık internetten koptu arkadaşlar. Yani burada ne oluyor? Ee, bir tane vurduğum zaman direkt ölecek anlamına geliyor. Ee, ama eğer o iki merminin de ikisi bana gelirse demek oluyor ki benim de internetim gidecek. Yani e, ben de öleceğim. Eğer bir tane daha dolu gelirse bana, ben ona bayiye sıkarsam geçmiş olsun bayiciğim diyorum. Ha, çok güzel, çok güzel. üç tane mermi şey yaptık arkadaşlar. Bana geldi. Evet, biliyordum. İlk öncelikle dört oldu. Ve e, iki dolu iki boş olması lazım ki. Lan benim elim nasıl kilitli hala? Yeter ya. Heh. Elim, e, elimin kilidi çözüldü ve e, bunu da kullanmak istiyorum. Bununla da bayiyi sıkalım bakalım ölecek mi? Görüşürüz bayiciğim. Kolaysın. Kolaysın. Çok kolaysın hem de canım kardeşim benim. Geçmiş olsun. Ben paramı alayım evime gideyim. Hadi. Hadi paramı ver hadi. O ne lan? Heh. Getir paramı, getir getir getir. Dolarlar. Benim dolarlarım. Evet. Paramızı aldık ve arkadaşlar bugünkü videomuz buydu. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Bye bye amigos.